Ben Fatih Alpdoğan, Bilge Malcıoğlu İlköğretim Okulu kantini işletiyorum. 2011 senesinden beri aynı okuldayım.
Hükümet birden kapanmaya geçildi ve ilk okullardan başladı. Ve yaklaşık bir seneden fazladır da okullar kapalı.
15 aydır.
15 aydır. Yani bu süreç sizi nasıl etkiledi?
Vallahi etkiledi, nasıl etkiledi? Maddi manevi olarak çöktük. Hiçbir destek alamadık ilk başlarda. Kendi adıma söylüyorum. Esnaf destek paketinden yararlanamadım. Sicilim bozuk diye. Ve bu yüzden de ben çok mağdur bir duruma da düştüm. Borçlarım ikiye katladı. Artık kantinimdeki bütün mallarımın hepsini atmak zorunda kaldım. Geri dönüşünü de yapamadık. Hiçbir destek alamadık. Ta geçen işte Ocak ayından itibaren biner lira yardımlar olarak 3 tane yardım aldık. Ama şu andaki destek paketinden 5000 liradan yararlanma ihtimalimiz varmış. Ama bu size nasıl etkiler diye sorarsanız 15 aydır kapalı bir kantinci olarak 5000 liraya aldığım zaman bana hiçbir faydası olmadığını söyleyebilirim. Ayda ortalama 300 lira gibi bir rakama gelir. Ve bundan sonraki açılacak kısmına da baktığım zaman Eylül'e kadar da boşta olduğumuzu da söyleyebiliriz. Eylül'den sonra ne olacak? O da meçhul.
Peki şimdi şey söylediniz, ben dedi mal aldım falan dediniz kapanmayı çünkü bilmiyordunuz. Hatta hiç kimse bilmiyordu bu kapanma sürecini. Peki bu malla elde malınız kaldı çok fazla. Bu da sizi zarara uğrattı mı?
Tabii en az 5-6 bin liralık malım gitti. Ya çünkü biz her gün bize mal geliyor ve sirkülasyonumuz çok yüksekti. Ben şimdi pazartesi mal aldım, salı mal aldım, çarşamba mal aldım, perşembe mal aldım. Akşamı okulların tatil olduğu söylendi ve bunları da eritme ihtimalim yok. Aldığım malları koliden çıkardığın için geri iade de almıyorlar. Ve bize ilk kapandığında 15 günlük kapanma süresi olduğunu söylediler ve dolaplarımızın bazı iki dolabım vardı, ikisi de açık kaldı. Ondan sonra gene uzatmaya girdiler. Bu sefer elektrik parası da, kira parası da, mallarımın da tarihleri de geçmeye başladı. Sonra süresi daha da uzatılınca hiç açamadık ve hepsini atmak zorunda kaldık. Ve biz çok aşırı derecede mağdur olduk. Yani diğer esnaf arkadaşlara baktığımız kadarıyla ve bunda en çok etkilenen kantin esnafıdır. Ve bu yapılan desteklerde şu andaki kredi desteklerinden bile öncelikli olarak bize faydalandırmalar lazım diye düşünüyorum ama böyle bir şey de yok. Ve şu anda geleceğimiz karanlık altında. Bu 15 ay boyunca ne yaptınız diye sorduğunuz zaman zaten bir işe gireyim desen iş olayı da yoktu. Sağda solda öyle gez gel gel gel. Allah'tan şuradaki artım olarak bekar olmam. Ev geçindirmemiş olmam. Annem babam olmasa açlıktan da sürüneceğiz. Maddi olarak zaten sürünüyoruz. Ne zaman da düzene girecek, ne zaman bize el atacaklar bunu da çok merak ediyorum açıkçası.
Okulları kapattıktan sonra hükümet tekrardan normalleşme kararı aldılar. Okulları açtılar, sonra tekrardan kapattılar. Şu an yine okullar açıldı ama 8 ve 12. sınıflara yönelik açıldı. Bu süreçte siz kantininizi açtınız mı?
Şimdi şöyle bir şey var. Okulların açılma süreci olduğunu varsayalım ama okulda öğrenci yok. Okulun %70 kapasitesinde öğrenci sayısı azdı. Ve buna göre bir kira düzenlemesi yapıldı. Şu andaki sistemde gene kapatılmadan sonra tekrar açıldığında 8. sınıflar gelmeye başladı. Ben de ilkokul ve ortaokul öğrencileri var. 8. sınıflarda geldiğinde 40 tane 50 tane öğrenci var ve bunların da bana getirisi hiç yok. Ve şu anda bile kira devam ediyor.
Kantininizi açmadığınız için kira...
Kantini açmadığım halde bile bir geliri yok. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz açıkçası. Karma karışık bir 15 aydır yaşam içerisinde sürünüyoruz.
Peki okulları kapatma kararı aldıklarında, okullar tamamen kapandığında da o süreçte sizden kira istiyorlar mı?
Yok, almadılar. Yani bu daha önceki sözleşme gereği bir anlaşmamız vardı sözleşmede.
Almıyorlar kirayı.
Okullar kapandığı süre içerisinde kira otomatikman düşecek.
İşte
Yani günlük olarak düşüyor. Bu süreç içerisinde alınmadı. Ama okul yüz yüze eğitime girdiği dendiği itibariyle sözleşme gereği kira vermek zorundayız. Anlaşma yapılan bir kira bedeli var.
hükümet destek verdi mi bu süreçte size? Bir yıllık süreçte.
Bir yıllık süreçte aldığım para 3000 lira para, birer bin lira. Bir de kira yardımı var. Başka da hiçbir destek olarak almadı.
O yeterli oldu mu peki size?
Ben 3056 lira okul kirası veriyorum. Bana büyük şehirlerde verilen kira 750 lira. Yani böyle bir rakam var. Yani 1000 lira olayına baktığın zaman da kime ne yetebilir onu da bakmak lazım. Şimdi 15 aydır bir kapalı olan bir esnaf için 1000 lira çok büyük para değil.
Hükümet tekrardan bir destek paketi açıkladı. 3000 ile 5000 arası esnafa destek paketi. Bundan siz yararlanacak mısınız ve bunu yeterli buluyor musunuz?
Valla şöyle bir şey söyleyeyim. Kimlik numarasının son hanesine göre belli olacak başlama tarihleri benim Cuma günü, yani 28 Mayıs'ta başvuru yapacağım. Ve başvuru yaptıktan sonraki sonuç bana çıkar mı çıkmaz mı kısmını bilmiyorum. Ama çıkarsa da 5000 lira bir para var ve 5000 lirada 15 aya baktığın zaman çok büyük para değil. Ha, ben hibe olarak da bir şey istemiyorum. Sicili bozuk insanlar için, esnaflar için bir sicil affı istiyorum. Ve bu sicil affından da ben gideyim normal kredimi çekeyim, ayakta kalayım, ödemesini yapayım. Ama bunu da sağlamıyorlar ve şu anda elimiz kolumuz bağlı. Sıkışmış bir vaziyetteyiz. Kredi çekemiyoruz, destek tam gelmiyor ve bu şekilde sürünmeye devam ediyoruz açıkçası.
Sicilinizin özel değilse bozuk olma sebeplerinden biri de kredi, yani geçiminizi sağlayamadığınız için ödeyemediğinizden mi kaynaklı?
Eskiden evet, aynen. Ya 2009 senesinden beri aslında esnafların durumu daha da vahimleşiyor.
Yani belli bir süreçte bir de esnaflık yapıyorsun, kiralarımız çok yüksek, haftada 5 gün çalışıyorsun. Bunu döndürmek çok zorluyor bizi ve bu şekilde de bir tane kredi kartıma bloka koyduktan sonra arkasından hepsini bloka koyup sicilimi bozuldu. Yani yapacak da bir şey yok ama şu esnada 15 ay içerisinde yapılması gereken bence şu esnafa bir kere mahsus olmak üzere sicil affı ve ona göre de halkımız, vatandaşımız bana göre de hareket edebilirdi, ayakta kalabilirdi. Ama şu anda inanın ben ve benim gibi bir sürü insan var. Sicili bozuk ve kredi çekemeyecek bir sürü insanımız var. Hepimiz zor durumlar geçiyor ve bazı arkadaşlarımız evini sattı. Arabası varsa arabasını sattı. Boşanan çok insanlar oldu. Kantinciler için söylüyorum özellikle. Ve ben Allah'tan bekarım. Boşanma olayım olmadı. Satacak bir şeyim olmadığı için ayakta duramıyorum. Yani şu anda perişan vaziyette duruyoruz.
Geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz bu süreçte?
Vallahi ayıp olmazsa göstereyim. Vallahi şu anda cebimdeki rakam şu. 2011 senesinden beri kantin işletiyorum ve şu andaki durumum bu. Yani geçiniyor, nasıl geçiniyorsanız artık siz hesaplayın. Durum çok hoş değil açıkçası.
Okulu açma gerekçeniz yani konuştuğumuzda da kar elde edemediğinizi söylemiştiniz okula gittiğinizde öğrencilerden yönelik. Yani buna yönelik ne yapmalarını bekliyorsunuz devletin size?
Vallahi kapalı kaldığımız süre içerisinde özellikle kantinciler için söyleyeyim ben. Yani bize kapalı kaldığımız süre içerisinde bir destek olmalarını istiyoruz. Çünkü her kapandı. Biz günlük çalışan işçi gibi düşünün bizi. Biz o gün okul varsa o gün çalışıyoruz, yoksa tatiliz. Kar tatili olsun, yağmur tatili olsun, yaz tatili olsun. Şimdi 15 aydır da çalışmadığımız süre içerisinde bu kapanma sürecindeki kısımlarını bir destek olarak bize vermeleri ya da dediğim gibi bir sicil affı. Şimdi 1 Haziran'daki okul açılma kısımları var veya yok. Haftaya pazartesi belli olacak ve bunun da açılma sürecinde 2 Temmuz'a kadar açılacak okullar, yüz yüze eğitim başlanacak dense bile benim oraya kantine gidip de oradaki çocuklara satış yapma veya gelecek çocuklara iş yapma ihtimalim ve benim para kazanma ihtimalim %0. Ama açmasam bir dert, açsam bir dert. Açmasam sözleşmemi iptal etme şeyi var tek taraflı. Açarsam da bedavadan açmış olacağım, para kazanamayacağım. Şimdi böyle bir süreçteyiz. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın yüz yüze eğitim bu dönemlik bitti gibi de açıklamaları var bu süreçte. Yani 1 Haziran'dan sonra okullar açılmaya da bilir bu süreçte.
Evet.
Ve şu an 8 ve 12. sınıflar var ve bunlar da yaklaşık olarak her okulda 30-40 tane öğrenci oluyor. Sizin satış yapamama sebeplerinizden biri de bu öğrencilerin Covid'den kaynaklı dışarıdaki bir ürünü alamama sebebi mi, yoksa öğrencilerin de gerçekten ekonomik krizi olduğu için onlar da o ekonomik krizden etkilenip ailelerinin bir şey alamadıkları için mi?
Valla ikisi de var.
Yani ikisi de var. Birileri, bazı durumlar şöyle. Benim okulumun da Doğan Evler Mahallesi'nde ekonomik durumu çok iyi olan bir mahalle değil açıkçası. Evden de getirme olayları var. Dışarılardan da alma olayları var. Artı biz kantinde istediğimiz her şeyi satamıyoruz. Bize belirli bir ürünler sattırıyorlar. Şimdi Eylül ayından itibaren de logo ürünlerini çıkartacaklar. Logolu ürün satmak zorundasın. Ve işin güzel tarafı da, ilginç tarafı da şu. Logolu ürün çıkartan hiçbir firma yok. Ve biz bunu bulamayacağız ve bulamadığımız süre içerisinde ne satacağız? Şu andaki durumda da ben kantinime alayım, şunu koyayım, bunu koyayım, bunu yapayım, şunu yapayım demem ihtimalimiz de yok. Evet, çocuk da bunu bildiği için gelirken de alıyor ve pandemi süresi içerisinde de zaten belli bir oranda çocuk sayısı da yok. Gelen kişi en son gittiğimde 30-40 kişi bir çocuk vardı. Yani bunun da hiçbir zaman da bana artısı olmaz. Sırf zarar yazar. Hani iyi bir gidişatımız yok şu anda. Kantinciler olarak hiçbir iyi gidişatımız yok.
Hükümet ne yapsın peki bu süreçte? Ne yapmalarını beklersiniz?
Ya hükümetin şimdi maddi olarak, ekonomi olarak hükümetin şu anda yapacağı fazla bir şey yok. Destek olarak yapacağı bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Dediğim gibi sicil affı çıkartıp esnaf, özellikle esnafa bir sicil affı çıkartıp belli bir şekilde ayakta kalmasını sağlayabilir. Bunlar onların elinde.
Zaman gelir. Tamam.
Şu şekilde yardımlarla, 1000 liralarla, 3000 liralarla, 5000 liralarla bu esnaf ayakta kalamaz. Kalma ihtimali yok. Şimdi ben Haziran'da okul açılsa bile Temmuz'a kadar veya açılmadığı zaman Haziran, Temmuz, Ağustos 3 ay daha ben boştayım. Ve Eylül'de okul açılacak mı? Orası da meçhul. Bana ya kredi garanti fonundan bu yeni çıkartacak 1 Haziran'dan itibaren yeni çıkacak destekten kantincilere has olarak ekstra bir şey çıkartıp ayakta kalmamızı sağlatırlarsa çok güzel olur. Ama bunu yaparlarsa, yapmazlarsa Eylül'e kadar kapkaranlık bir günler bizi bekliyor.
Hükümetin bu süreçte önlem alması gerekiyor mu? Sıkı önlemler. Mesela tam kapanma kararı açıkladı 18 gün boyunca ama fabrikalar çalışmaya devam etti ve vaka sayıları çok fazla düşmedi.
Tabii ki ne?
Halen çok fazla vaka sayıları var ve böyle vaka sayıları gittikçe arttıkça da düştükçe de yine de yüz yüze eğitim açılmayacak ve yüz yüze eğitim açılmaması sebeplerinden biri de hem eğitim bu noktada kötüye gidiyor.
Tabii ki ne?
İkincisi de yine sizin de işiniz görülmeyecek yani bu süreçte.
Tabii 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 tabii. Ya şimdi şöyle bir şey var. Birinci sınıfa başlayan bir çocuk 2019 senesinde hiçbir şey yapmadan 3. sınıfa geçti.
Evet.
Ya eğitimin temeli zaten bozuldu. Ama tek kurtarıcı olarak bu virüs olaylarında okulu kapatıp da her şeyi kapatıyoruz anlamına gelmez. Yani okulu kapatmakla virüs çaresi bitmez.
Eğitim her zaman şu andaki resmi kaynaklarda Avrupa'da mı dünyada en uzun süreli okul kapanan ilk dördüncü ülkedeyiz. Şimdi böyle sürdüğü süre içerisinde çocuklar için de çok kötü ve bizler için de daha kötü. Benim mesleğim bu. Ben bunu yapıyorum ve bunu yapmakta zorundayım. Şimdi ben bu yaştan sonra başka bir şey yapma şansım yok. Elimdeki imkanım kantinse ben bunu götürmek zorundayım. Ama bu şartlarda öğrenciler de perişan, kantinciler de perişan. Yani sıkı önlem alsaydı, zamanında alsalardı belki bu şekilde olurdu. Sokağa çıkma yasağında herkes dışarıda. Cuma günü gidiyorsunuz, cuma namazları var. Full dolu.
AVM'ler
Alışveriş merkezleri açık, pazarlar kalabalık ama bütün sorun okullarda. Ve size samimiyetimle şunu söyleyeyim. Okuldaki öğrenciler okuldayken gördüğüm kadarıyla size söylüyorum, dışarıdan daha sağlıklı. Kendilerine daha iyi bakıyorlar. Öğretmenler de olsun ilgileniyorlar. Kendileri de bu işin ciddiyetini alıyor. Büyüklerden daha çok ciddiyetini alıyor. Bak bunu samimiyetimle söylüyorum. Okula girdiği zaman çocuk dışarıdan daha sağlıklı bir ortama girmiş oluyor. Ama eğitim ve biz otomatikman bittik.
Akademik odaların şöyle bir çağrısı var. Yani sadece öğretmenler değil, eğitimde çalışan bütün eğitim emekçilerinin aşılanması gerektiğini söylüyor. Ki bu da hem okuldaki vaka durumlarının azalması hem de çocuklardaki Covid oranının görülmemesinden kaynaklı. Siz de burada aşı önceliğinin olmasını kendinize istiyor musunuz yani?
Ya olması gerekir ve böyle bir çalışma vardı ama en sondaki durumu bilmiyorum.
Böyle bu tanımlı
Bize
öğretmenlerin aşısının %40'ı tamamlandı bu süreçte. Onların da daha tamamlanmadı.
ya çok geç kalındı açıkçası.
Evet.
Yani Şubat ayında söylendiklerinde Şubat ayında öğretmenlerin aşılanma olayı olsaydı belki bu kapanma süresinde bu kadar okul kapanmazdı. Yani Şubat'tan bu zamana kadar çok kapandı. Yani ne zaman da açılacağı da belli değil ama odaların da şöyle bir çalışması var. Yani okulda çalışıyorsak, bir personelsek bizim de aşılanma için şeyimiz var. Böyle bir çalışmaları vardı ama sonucun ne olduğunu bilmiyorum. Yani girmemiz lazım. Turizmdeki çalışanların çoğu aşılandı. Ama öğretmenler aşılanmadı. Bu da biraz tezatlık. Yani turizmde çalışanlar ama eğitimdeki öğretmenler tam aşılanmamış. Bu da biraz tezatlık yaratıyor tabii.
Yani şu anki süreçte ailenizden hani destek aldığını söylüyorsunuz.
Evet.
Onlarla beraber yaşadığınız için bir nevi de geçimini sağlıyorsunuz. Bu peki sizin zorunuza gidebiliyor mu? Yani sonuçta belli bir yaşa gelmişsiniz.
Gitmez mi?
Bu yaştan sonra yine aileye mahkum olma gibi bir durum oldu.
Gitmez mi? Tabii. Yüzüne bakamıyorum. Para istediğim zaman yani kendimi 10 yaşındaki çocuk gibi görüyorum. Ama parasız da bir tarafa dışarı çıkılmıyor. Parasız da bir şey olmuyor. Para isteyecek durumum da yok. Borç bulma ihtimalim yok. Çalışırken belki borç bulabilirsin ama çalışmadığın süre içerisinde kimse kimseye borç vermiyor. Yani çok samimi arkadaşlarım bana destek kampanyası yapıp da birazcık ayakta kalabildim. Ama kaç tane kredi kartım bu arada patladı. Ödeyemedim.
Destek olmadığı için bunlar da gene sicilimi bozmuş oldu. Ben 15 aydır aldığım para benim 5000 lira para. Böyle hesaplayayım. 5000 lira. Bir de 5000 lira gelecek de çıkarsa 10.000 lira. 15 ayda 10.000 lira para almış olacağım. Bir de 3 ayda ekleyeceksin. Olur mu sizce? Ben 49 yaşındayım. Normalde 2009 senesinde kantin işletmeye başladım. 2 yıl başka yerde işlettim. 2011 yılından beri aynı yerdeyim. 10 yıldır çalışmışım. Gördüğüm muamele bu. Taksitlendirme yapılıyorlar. Vergiyi, sigortayı, Bağkur'u, ama onu yatırman için, bir taksitlendirme yapman için para vermen lazım. Ben çalışmıyorum. Ne oldu? Gene bozuldu benim şeylerim. Çözüm değil yani bunlar. Biraz daha esneklik yapabiliyor. Taksitlendirme yaptığın zaman durumuna göre, esnaflık durumlarına göre bunun ayırabilirsiniz. Şimdi nasıl 5000 lira için belli bir esnaflar, 3000 lira belli bir esnaflar var. Demek ki etkilenen esnaflara daha bir ilgi göstermen lazım ki ayakta kalabilirsin. Şimdi 1 Haziran'da kuaförler açıldığında şu ana kadar kapalı kalmadılar. Şimdi ben onunla aynı şartlarda para alabiliyorsam bu yanlıştır. Yani olay bu. Çok etkilenen gruba daha çok ilgi göstermen lazım ki ayakta kalabilesin. Ben şu anda işte dediğim gibi Eylül'e kadar ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Karanlık. Bakacağız artık.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Röportajı bitirmeden önce söyleyecek başka şeyleriniz varsa söyleyebilirsiniz.
Yok, gereken bu kadar artık söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
İnşallah diyorum sicil affı çıkar da en azından biraz olsun ayakta kalabiliriz. Yoksa hiç iyi değil.